Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Kemal Varol imzalı Bakiye adlı güzel bir şiir kitabını konuşacağız. Bütün şiirleri alt başlığıyla veriliyor. Arka kapağında yatay bir şekilde yazılmış bir bölüm var. Onunla başlayalım. Orhan Koçak diyor ki, Kemal Varol'un şiiri bütünüyle bireysel bir ses ile atavist bir yönsemenin birbirine sarmalanarak ve birbirini çelerek ilerleyişi, kıvılcımlar çıkartarak. Olmadım. Dağların sabrına sığındığımdan beri olduğum yok artık benim. Bulamadım. Taş neden yüzünü döndü bana? Ne söyleyecekti? Eğilip baktığım su, rüzgara kapılmış sarısı o atın bana ne dileyecekti? Ah ki durmadım. Dünyada soluklanmak için. Koyun koyuna uyuduğumuz tepedeki çimenlikten beri çok vadiyle dünyanın çok gözler gelip geçti canımdan. Ama olmadım. Hepsi birdi sevgilim, nasılsa sonunda hepsi birdi. Kemal Varol okuruna bu şekilde sesleniyor. Şimdi Kemal Varol'u biraz tanıyarak devam edelim. Kemal Varol bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında doğdu. Yas Yüzükleri, Kin Divanı, Temmuz'un on sekizi adlı şiir kitapları Bakiye adıyla toplu şiirler olarak kitaplaştı. Jar, Hav, Ucunda Ölüm Var, Aşıklar Bayramı adlı dört romanı yayımlandı. Sahiden Hikaye adlı bir hikaye kitabı ve Demiryolu Öyküleri ile Memleket Garları adında iki derlemesi yayımlandı. Hav romanıyla iki bin on dört Cevdet Kudret Roman Ödülü ile Pen Amerika iki bin on yedi Çeviri Destek Ödülü aldı. Sahiden Hikaye adlı kitabıyla iki bin on sekiz Sait Faik Öykü Ödülünü kazandı. Ayrıca aynı roman Sabit Fikir iki bin on dördün en iyi romanı, Milliyet Sanat Dergisi tarafından da son on beş yılın en iyi on beş romanından biri seçildi. Böylesine üretken ve iyi bir edebiyatçıyla karşı karşıyayız. Aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Arkadaşlar, Bakiye benim daha önceden Kemal Varol'dan Aşıklar Bayramı ve Temmuz'un on sekizi adlı kitaplarından sonra okuduğum üçüncü kitabı oldu. Ve bu kitap yüz seksen sekiz sayfalık bir şiir kitabıdır. Kitapta acı, aşk, baba, çocuk, dünya, erkek, gurbet, hüzün, insan, ızdırap, kadın, özlem, tren, veda, yalnızlık ve yas gibi temalarda şiirler yer alıyor. Kitap baba temalı uzun bir şiirle başlıyor. Beyit, dörtlük ve bentlerle kaleme alınmış şiirlerdeki alışılmamış bağdaştırmalar ve şiirlerin geneline yayılmış olan hüzün dikkat çekiyor.
Bazı şiirlere de mısra tekrarıyla ahenk kazandırıldığını, bazı şiirlerin ise felsefi arka planla desteklendiğini söylemek son derece mümkün. Dediğim gibi ben Kemal Varol'u daha çok romancı kimliğiyle biliyordum. İlk olarak Aşıklar Bayramı'nı okumuştum. Orada da yine baba temasına odaklanmıştı yazar. Daha sonra Temmuz'un on sekizi adlı bir şiir kitabını okudum. Şiirlerin de romanı kadar iyi olduğu kanaatindeyim. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Kemal Varol, Bakiye. on bir. Karın kapladığı rayları temizleyendi babam. on iki. Bütün bozgunlara malik bir adamdı baba. Mahzenlerde sakladığım kitaplar kadar müphem. on üç. Suya inen gözlerin tedirginliği sanırdım onu. on dört. Her akşam kurulan bir saatti babam. on dört. Babasız büyüyen babamın oğulsuzluğuna dokunurdum. on beş. Neden babalarla bu kadar sus çocuklar? on altı. Dönmem diye düşünürken tavaf oldum ona. on yedi. Yanlış bir hayatın doğrusunda ısrar. on yedi. Her baba aslında bir imadır oğluna. on dokuz. Hiç gitmedim kendimden uzağa diye düşünürken sıla oldum ona. yirmi. Yaşlandı babam bulanık sulara benzeyerek. yirmi bir. Umarsız tepeler, suyu azalmış hürmetler dolandım. Sabah ezanları kadar kimsesizdim artık. yirmi bir. Dokunaklıydı onca aleve susan babamın gözleri. yirmi iki. Yaşlandıkça anılar ona yorgan. yirmi iki. Sabaha karşı mağlup trenlerin sararmış istasyonlara yanaşması gibiydi babam. yirmi üç. Anneler erken, ölümlerine yakın sevilir babalar. yirmi yedi. Uzun bir sıkıntı işte, her akşam gidip geldiğim. yirmi dokuz. Durmadan incinir, çözülen saçlarda serinleyen elim. Adım kötüye çıkar korkusuyla yaşanır akşamlar. otuz. Herkesin yanlış okuduğu bir şarkıydım hep. otuz bir. Çünkü bütün aşklar bir gün uzaklara itina, sanki ölünce dökülen su gibi. otuz iki. Herkesin kimsesi yok. otuz beş. İnsan bazen ölür. otuz sekiz. Elbet ben de başka aşkların kılıç artığıyım. otuz sekiz. Ama beklenir de neden yanıt alınamaz uçurumlardan? kırk. Kardeşe sızı, dünyaya selam, geriye mektup bırakılır. kırk dört. Çünkü acısına seyirci ister hayat. kırk altı. Ah, yine de unutulmuyor, alınmış bir ah.
kırk dokuz. Çünkü su bile derinliğini kaybetti. Kimseye nakış değilim artık. elli üç. Çocukluğunu anlatırken neden mendil ister babasız kadınlar? elli dört. Herkesin kollarında birinin sarılması noksan. elli beş. Hangi hayatın imlası bozuksa ona sığındım. elli sekiz. Her gülün ziyanı neden kokusu kadar? altmış. Artık kalbimde fetret. altmış dokuz. Sözün harfi bağışlamadığı yerden geldim. altmış dokuz. Onca zaman sonra herkesin yalanın saçlarını okşadığı yere geldim. yetmiş bir. Taşa rastlayan bir çivi nasıl susarsa öyle eğileceğim her kuşkuya. yetmiş beş. Bir kötülük vaadidir insan. yetmiş yedi. Kalbin acısını ayakların sızısı alır. yetmiş sekiz. İnsan duman hevesindedir dünyada. yetmiş dokuz. Neden benim kadar katlanmadın bana? seksen bir. Çok yer dolandım. Sonunda yanına düştüm. seksen iki. Meğer denizi buluncaya kadarmış nehrin telaşı. seksen üç. Ey geceden geceye katran isteyen, yoksulun oldum her seherde. seksen beş. Aşk bir yutkunmadan başka nedir? yüz bir. Anlamak gizli kefendir doğuda. yüz dört. Hiçbir kelimeyi almıyor içimiz. Kelimeler çoktandır vahim. yüz yedi. Hiç gitmeyenler sonunda herkese yol olurlar. yüz dokuz. Ben ki tutamam dediğim bir kinin mecburuyum. yüz on bir. Artık bin elin artığıdır dünya. yüz on bir. İlk kim konuşacak sancısıyla bakarız uzaklara. yüz on dokuz. Akşamın ela perdesini aralayan çocuklar erken büyür. yüz yirmi. Çünkü kuyudur bazı çocukları söylemek. yüz yirmi dokuz. Herkes ancak düşmanıyla tamamlanıyor. yüz otuz. Bazı nehirler birbirine açılmaz. yüz otuz dokuz. Ah ki durmadım dünyada soluklanmak için. yüz kırk bir. Kalbim üç yıldır ıssız bir beddua bana. yüz elli beş. Sen varacağına vardın da ben neden hala yoldayım? yüz elli altı. Her aşk kusur soyundandır. yüz yetmiş bir. Bir hayalim var ama bana dahilin gerek. yüz yetmiş sekiz. Acı geçiyor, acı geçiyor, acı elbette geçiyor. Acı çekmiş olmak geçmiyor. yüz seksen. Ah ki doymadan kalktım sofrandan. yüz seksen üç. Üç yıldır ot bile bitmedi, bitmiyor gittiğin yolda.
Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Sizlerin de göreceği üzere alıntılarda da bir hüzün hakim. Özellikle babayla ilgili o kitabın başladığı şiiri ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. İlerleyen sayfalarda da aşkların kusur soyundan olması, işte aşkların bitmesi, acı vermesi, hüzünle iç içe olması gibi temalar üzerinden okura sesleniyor Kemal Varol. İyi bir edebiyatçıyla karşı karşıyaydım. Peki bu kitabı kimler okumalı? Lise birinci sınıftan başlamak kaydıyla şiir okumayı seven, okuduğu şiirler üzerine de biraz hüzünlenerek düşünmek isteyen okurların tamamına hitap edebilecek düzeyde bir kitap olmuştur Kemal Varol imzalı Bakiye. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.